Sedat Peker Mehmet Cengiz'le yaptığı kaset pazarlığını açıkladı. 50 tweet attı. Dikkat çeken Erdoğan detayı. Sedat Peker, Türkiye'nin, Mesut Yılmaz'ın Macaristan'a kumar oynamaya gittiği, orada dayak yediği iddialarıyla çalkalandığı döneme ilişkin açıklamalarda bulundu. Peker bu süreçte Mesut Yılmaz'a ait elinde kasetler olduğunu söyleterek tahliye edildiğini söyledi. Erdoğan'ı Pınarhisar cezaevinde ziyaret ettiğine de değinen Peker, attığı 50 tweette çarpıcı iddialarda bulundu. Sedat Peker'den yeni paylaşımlar geldi. Açıklamalarını Deli Çavuş isimli hesaptan yapan Peker, Mehmet Cengiz'in akrabası olduğunu söyledi. Türkiye'nin, Mesut Yılmaz'ın Macaristan'a kumar oynamaya gittiği, orada dayak yediği iddialarıyla çalkalandığı döneme ilişkin açıklamalar yapan Peker, Mesut Yılmaz'ın kumar oynadığı kasetinin bende olduğunu ayrıca da başka videoların ve belgelerin bende olduğunu belirtecek haber yolladım dedi. Peker, bu sürecin devamında Mehmet Cengiz'in de dahil olduğu bir pazarlık sonucu tahliye olduğunu iddia etti. Peker iddiasına ilişkin, o dönem Mesut Yılmaz'ın yakını olan, Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin başsavcısı olan Engin Baltacı'nın organizasyonu ile tahliye edildim ifadelerini kullandı. Erdoğan'ı Pınarhisar cezaevinde ziyaret ettiğine de değinen Peker'in yeni paylaşımları şu şekilde. 40 yaşından genç kardeşlerim, bugün size öyle şeyler anlatacağım ki gerçekten deli olacaksınız. Size devamlı namusu aldığı maaş kadar olan gazetecilere, siyasilere, devlet adamlarına orijinaller baş tacı ve bana neden güvenmemeniz gerektiğini yaşanmış olaylarla anlatacağım. Şahsen bu anlatacağım olayların içindeki asli figürlerden bir tanesi de benim. Bugün size akrabam olan Mehmet Cengiz'i anlatacağım. Beşli çeteye böylelikle ilk selamımızı vereceğiz. Lan omurgasız Ertuğrul Özkök, Mehmet Cengiz'le röportaj yapıp yalakalıktan diyordun ya. Ben size çete denmesine çok üzülüyorum. Sen de iyi oku. 40 yaşından genç kardeşlerim, bizim esas soyadımız Yamakoğlu'ydu. Soyadı kanunu çıkınca dedemler Peker'i, onlar ise Cengiz soyadını aldılar. Dedem o bölgenin en zengini olan Ahmet Yamak Ağa'ydı. Dedemi araştırırsanız Kurtuluş Savaşı'ndaki çetecilik faaliyetlerine olan katkılarını görürsünüz. Mehmet Cengiz'in babası Sultan amca sülalede sevilen, maddi durumu iyi olmayan, dedemin yardımcısı bir kişiydi. Mehmet Cengiz'le benim akrabalığımın tam olarak tanımı budur. Ben Bolu cezaevinden tahliye olduktan sonra diğer bir akrabamız olan Zafer Salman tarafından daha sık görüşmemiz sağlandı. Ben devlet ricalinin isteği üzerine 1997-1998 senelerinde Bulgaristan ve Romanya'ya bazı çalışmalar yapmak için gönderildikten sonra Türkiye'de Mesut Yılmaz Başbakanlığında, gazetecilerin cazgırlığıyla temiz toplum yaygarası ülkeyi inletiyordu. Beni de bu hikayede sermaye yapmak istediklerini gıyabımda tutuklama kararı çıkardıklarında anladım. Özel bir uçak çağırarak Türkiye'ye döndüm. Benim çok büyük bir hata yaptığımı, bir daha tahliye olamayacağımı düşünüyorlardı. Benim rahatlığım ise herkesi şaşırtıyordu. Buradan sonrasını çok iyi dinleyin. Kırmızı başlıklı kız ve kurtun masalındaki kırmızı başlıklı kızın durumuna milletçe nasıl düştüğümüzü iyice öğrenin.
Mesut Yılmaz'ın Macaristan'a kumar oynamaya gittiği, orada dayak yediği haberleri bir anda ülkenin gündemini değiştirmişti. Başbakan Mesut Yılmaz kumar oynamaya gitmedim diyordu. Çünkü Merkez Sağ Partisi olduğu için dindar kesimin oylarını kaybetmek istemiyordu. Ben teslim olduğumda ülkenin gündemi bu konuyla çalkalanmaya başladı. Çok saygı duyduğum, o dönemki rahmetli milletvekili Enis Sülün'ün aracılık yaptığı yazıldı söylendi. İrtibatta olduğum devlet görevlilerinin şemaları yazıldı söylendi. Bugün itibariyle son yapacağım paylaşıma kadar geçecek isimler, konular, hepsi birbiriyle bağlantılı. Lütfen her satırı dikkatli okuyun, organize şubenin yaptığı o şemadaki isimlerle ilerideki paylaşımlarımızda sık sık karşılaşacağız. Bayrampaşa cezaevinde yatarken yine bir el devreye girdi, Bayrampaşa cezaevinde Sedat Peker Krallığı haberleri bir anda ülkenin gündemi oldu. Cezaevleri Genel Müdürü Suat Ertosun cezaevine gelerek incelemeler yaptı. İstanbul Başsavcısı, mekanı cennet olsun, Ferzan Çitici cezaevine gelerek benimle görüşme yaptı. Cezaevi benim kontrolümde olduğu için, gitmem için 3 tane cezaevi önerdi. Pazarlık sonucunda ben başka bir cezaevini söyleyerek orayı kabul ettirdim. Cezaevinde isyan çıkmaması için benim isteğimi kabul ettiler. Kırşehir cezaevine gidince bazı sebeplerle Mesut Yılmaz'a düşman olan Süleyman Demirel'in akrabası Kamuran Çörtü'nün kulağına gidecek şekilde, bahsi geçen Mesut Yılmaz'ın kumar oynadığı kasetinin bende olduğunu ayrıca da başka videoların ve belgelerin bende olduğunu belirtecek haber yolladım. Şu anda olduğu gibi her şey planladığım gibi gitti. Kamuran Çörtük Mesut Yılmaz'a kumar kasetlerinin bende olduğunu söyleyince Mesut Yılmaz, akrabam olduğunu bildiği için 1998 senesinde Kırşehir cezaevine Mehmet Cengiz'i yanıma ziyarete yolladı. Ben de kasetin doğru olduğunu ancak Kamuran Çörtü'ye vermediğimi söyledim. Mehmet Cengiz, Mesut Yılmaz ve Turgut Yılmaz inanmak için kaseti görmek isterler dediğinde cezaevindeki telefonumdan aradım. O zaman cezaevleri benim için çok rahattı. Mesut Yılmaz ve Bakan Cavit Kavak'ın içinde olduğu bir dakikalık bölümünün görüntüsünü Mehmet Cengiz İstanbul'a döner dönmez kendisine teslim ettirdim. Yaptığımız pazarlık Mehmet Cengiz'in ziyaretinden sonraki ilk mahkemede tahliye olacağım ve uğradığım maddi kaybın telafi edilmesi için 5 milyon dolar ödemeleri yönündeydi. Anlaşma sağlandı. İlk 2,5 milyon dolarını peşin aldım. Kalan 2,5 doları da ortak akrabamız olan Zafer Salman vasıtası ile teslim aldım. Paralar Mehmet Cengiz tarafından Zafer Salman'ın hesabına gönderildi. Bir kısmı da Zafer Salman'a elden teslim edildi. O dönem Mesut Yılmaz'ın yakını olan, Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin başsavcısı olan Engin Baltacı'nın organizasyonu ile tahliye edildim. Aylarca cezaevine girmeden önce basın kuruluşları temiz toplum çığırtkanlığı yaparken, o kadar ağır cezalarla yargılanırken tahliye olmam ülkenin gündemini allak bullak etti.
Bütün herkes bu nasıl olur dedi. Lan kablamalar, lan tırrekler, Sedat Peker bilgileri FÜTÜ'den alıyor diyenler, o tarihlerde FÜTÜ emekleme aşamasındaydı, ben hem Türkiye'nin hem de birçok ülkenin dengelerinde yer alıyordum. Ne oldu lan kablamalar? FÜTÜ kim lan dediğimde bazıları bana megaloman olduğumu söylemişti. Tamam biraz megalomanım, ancak FÜTÜ'nün çırak olduğu dönemde ben ustaydım. O zaman da maaşı namusu kadar olan gazeteciler vardı. Hem de onlara da prim verilirdi. Tüm halkı temiz toplum masallarıyla uyutmaya devam ederken biz devrin başbakanıyla bu filmleri çeviriyorduk. Bu hikayeyi tüm Türkiye ilk defa öğreniyor. Bana lütfen inanın, temiz toplum diye bir şey yoktur çünkü insan kirlidir. Sadece güzel kandıranlar vardır. Bu sahtekar Ertuğrul Özkök var ya, o tarihteki temiz toplum projesinin başında o vardı. O zaman da prim alıyordu, şimdi de prim alıyor. Mehmet Cengiz telefon konuşmasında milletin ağına koyacağız diyor, bu ülkedeki tüm fakirleri kurtaracak vergi borçları siliniyor, ülkenin bütçesinin neredeyse yarısını beşli çetenin diğer dört ailesiyle beraber çalıyorlar, halen daha, size çete denmesini ben tasvip etmiyorum, diyor. Daha bitmedi. Ben size Mehmet Cengiz'i ve Cengiz ailesini anlatacağım. Yalnız Twitter'da bir anda 25 tweet yayınlanabiliyor. Lütfen, bakın lütfen tembellik yapıp okumamazlık yapmayın. Ben namus sözü verdim diye, akit yaptım diye Azrail'in ışığında cezaevi parmaklıklarının gölgesinde bunları anlatırken eğlence olsun diye okumayın. Bakkalınıza anlatın, berberinize anlatın, manavınıza anlatın, kasabınıza anlatın, birilerine anlatın. Bu 25 tweetlik serinin haricinde birazdan Mehmet Cengiz'i anlatan yeni tweetler atacağım, onlar da çok önemli. Lütfen okuyun okutturun. Söz namus ise sizin için de söz namustur. 26-40 yaşından genç kardeşlerim, bu Mehmet Cengiz ile ilgili ilk yayınladığım 25 tweet'in devamıdır. Ben cezaevinden tahliye olduktan sonra Mehmet Cengiz'in yazıhanesinde Turgut Yılmaz Bey ile tanıştık. Kendisi akıllı ve bir duruşu olan insan. Gerçi sonraları bana biraz kötülük yaptı, Tayyip Bey'i Pınarhisar cezaevinde ziyaret ettiğim ve bazı sebepler için. Ancak bunlar başka bir paylaşımın konusu olacak. İnşallah video çekmeye başladığımda bunları konuşacağız. Bazıları diyorlar ki, niye şimdi söylemiyorsun? Lütfen kusura bakmayın, Twitter alemini biraz öğrendim. Burası genelde eğlence arayanların yeri ancak size de vefasızlık yapmak istemem. YouTube'da yayınladığım videolarla oluşan ateşin sönmesini siz engellediniz. Ancak sizin yapabildiğiniz, ateşin köz halinde yanmasını sağlamak oldu. Seçim öncesi YouTube'da yapmayı planladığım videolarla ben yapmam gerekeni yapacağım. Neyse konumuza geri dönelim. Bu video krizini hallettikten sonra Mehmet Cengiz'in yükselişi durdurulamaz bir hal aldı. Öyle ya kahraman oldu. Tabii ki sizler şu ana kadar bilmiyordunuz. Ancak Başbakan Mesut Yılmaz'ın, aslında ise ülkeyi yöneten Turgut Yılmaz'ın kahramanı oldu.
Tabii o zamanki dönemlerde 5 milyon dolar büyük para. İlk olarak Simtel'i satın aldım. 10 yıldır kendisi ile görüşmediğim menajer Olgun Aydın'ın üzerine aldım. Geçmiş zaman ama yanlış hatırladığımı zannetmiyorum. Hatta o tarihlerde Akşam gazetesinde ekonomi yazarı olan Güler Kömürcü, Sedat Peker Simtel'i satın alıp Koç ailesine rakip oldu diye bir haber yapmıştı. Simtel'i satın aldık ancak bankalar korktuğu için bizimle çalışmıyordu. Yine Mehmet Cengiz'i ziyaret ettim, durumu anlattım. Kendisi Bankasya'nın genel müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nu aradı. Simtel adına ilk 500 bin dolarlık alım kredisini Bankasya'dan aldık. 40 yaşından genç kardeşlerim, Bankasya'ya para yatıranlar fütücü diye cezaevine koyuldu. Bankasya'nın 16 sene genel müdürlüğünü yapan Ali Fuat Taşkesenlioğlu SPK'nın başına geçip borsayı yönetti. Mehmet Cengiz Türkiye'nin en zengin iş adamı oldu. Kültür Bakanlığı'nın organizasyonu ile Türklük Hakanı ödülünü alan ben ise çocuklarımla beraber binlerce kilometre uzakta gurbette yaşamaya mahkum oldum. Bu nasıl namus? Bu nasıl şeref? Bu nasıl onur? Parası olan fütücülere dokunmayacaksın, 16 sene Bankasya'nın genel müdürü olan kişiyi SPK'nın başına getireceksin, Mehmet Cengiz'i milletin ağına koyan, Türkiye'nin en zengin iş adamı yapacaksın. Hani lan namus? Hani lan şeref? Siz devletin namusunu kirlettiniz. Sadece burada kalsa iyi. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kız kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu'nu Erzurum milletvekili yapacaksınız, daha bitmedi. AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun kocası Ünsal Ban'ı Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin rektörü yapacaksınız, diplomaları para ile sattığı için, soruşturma geçirdiği için görevinden ayrıldı. Ayrıca Ünsal Ban'ın ilk eşi Amerika'da. Hakkında FÜTÜ soruşturması olduğu için Türkiye'ye gelemiyor. Tüm bunlar ortadayken FÜTÜ ile mücadele ediyoruz diye milleti kandıracaksınız. Siz delisiniz lan. Siz manyaksınız. Onu da anlatacağım. Vallahi anlatacağım, billahi anlatacağım. 40 yaşından küçük kardeşlerim, 2 ay önce görevinden ayrılan SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, onun kocası Ünsal Ban'ın isimlerini lütfen unutmayın. Borsa dosyasını açtığımda bu kişileri ses kayıtları ile WhatsApp yazışmaları ile daha yakından tanıyacaksınız. Mehmet Cengiz, Yılmaz Sozcu abiye tazminat davası açmışsın. Bu benim anlattıklarımla ilgili de tazminat davası açsana. Beni yalanlasana. Varlığı ile onur duyduğum, Yılmaz Sozcu abiyi tanımıyorum ancak benim kırmızı çizgim. Görüşeceğiz, vallahi görüşeceğiz. Twitter ahalisi, ben artık sizi tanıdım. Siz magazini ülkenin yağmalanmasından daha çok seviyorsunuz. Mecburen sizi de mutlu etmek için bir şeyler anlatayım. Mehmet Cengiz'in çok uzun yıllar süren bir sevgilisi vardı. Mehmet Cengiz kıza bir ev hediye almıştı. Kızın ismini söylemem bana yakışmaz ancak evi o dönemki Sağlık Bakanı'na yakın olan, Ünyeli ancak Düzce'de yaşayan bir iş adamının üzerine aldı. Kızdan ayrıldıktan sonra kıza evi vermeyince kız bana ulaştı, yüz yüze görüşmedim. Bunca yıldır ona arkadaşlık yaptım, evi bana vermiyor deyince, yine ortak akrabamız olan Zafer Salman'ı çağırıp, bu olay konuşuluyor, sülalemizin itibarını düşürür evi kıza versin, dedim.
Evi kıza verdiler. Rezilliği görüyor musunuz? Ya ülkeyi yağmala bir taraftan da bunca sene takıldığın kıza aldığın evin tapusunu verme, Twitter alemi nasıl bu magazin haberi hoşunuza gitti mi? Neyse ciddi konulara geri dönelim. Mehmet Cengiz duayen gazeteci Sabahattin Önkibar'la bundan bir sene önce görüşüp, Sedat Peker'le 30 senedir hiç görüşmedim demiş. Cezaevinden çıktıktan sonra ben sizin holding binasına gelmedim mi? Baz istasyonu kayıtları çıkar elbet. Hem senin hem kardeşin Ekrem Cengiz'in telefonundan kaç kere görüşmedik mi? Ziyarete geldiğimde yanındaki arkadaşlara dağıtırsın diye 200 bin 300 bin dolar hediye vermedin mi? Beni yalanlasana. Bu haberleri yapan gazetecilere dava açsana. Babanız Sultan amca öldüğünde mezarlıkta görüşmedik mi? Resimler var. Türk İslam kültüründe bir insan öldüğü zaman onun evlatları mezara girip onu mezara yerleştirmez mi? Mezarın içinde 3 kişi vardık. İki oğlu bir de ben. Yani evladı kadar yakınım, resimleri var, hani biz 30 senedir görüşmemiştik. Hadi beni yalanlasana. Yalanlayın da. 40 yaşından genç kardeşlerim, Mehmet Cengiz ile aramız bir dönem kötü oldu. 2000'li yılların başlarında Rize'ye ziyarete gittiğimde yerel gazeteciler, yerel televizyoncular etrafımı sardığında, Mehmet Cengiz ile ilgili soru sorduklarında, devleti soyan benim akrabam değildir. Onlar devleti soyuyorlar o yüzden akrabam değiller dediğim konuşmamın bantlarını niye toplattırdın? 2004 yılında ben cezaevine girince Türkiye'nin önemli kulüp başkanlarından biri araya girip bizi barıştırmadı mı? Önümüzdeki zamanlarda Turkcell hisselerinin halka arzı yapılacakken, basında temiz toplum çığlıkları atılırken senin iş büronda yaptığımız görüşmeleri konuşmayacak mıyız? 40 yaşından küçük kardeşlerim şu ana kadar okuduklarınızdan anlaşılacağı üzere temiz toplum masallarına kanmayın. Siz bu hikayedeki kırmızı başlıklı kızsınız. Televizyonda anlatılan masallara inanmayın. Tartışmacı görüntüsünde olan primcilere asla inanmayın. Ekrem Cengiz, Remzi Gür'le beni görüştürdün sağ olasın, bunları da video çekerken konuşacağız. Video çekerken son yıllarda gerçekleşen birçok şeyi de konuşacağız. Mehmet Cengiz unutma konuşacağız. Yenileceksiniz.